Son dönemde özellikle kadınlara yönelik şiddet olayları sonrasında bilmemiz gereken bir kavram: Antisosyal kişilik bozukluğu. Bireyin toplum kurallarına, başkalarının haklarına karşı gelme eğilimi olduğu bir kişilik bozukluğudur. Genelde ergenlik döneminde başlar, yetişkinlikte de devam eder. Peki belirtileri nelerdir? Okul döneminde başlayan akran zorbalığı, okul ve aile kurallarını hiçe sayma ve kavgacılık. Eşyalara, arkadaşlara ve hayvanlara zarar verme, yalan söyleme. Erişkin yaşlarda ise hırsızlık, yaralama, madde kullanımı gibi suça eğilim ve ciddi empati eksikliği, sorumluluk alamama, aşırı agresiflik. Nedenlerine bakacak olursak genetik yatkınlık. Aile geçmişinde benzeri bozukluklar varsa ya da kişi istismar, ihmalkarlık, suçla ilişkili düzensiz bir aile ortamında büyüdüyse antisosyal